Merhaba arkadaşlar, Buketle Kahve Falı kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için fincanımı kapatarak izleyenlerimin adına da niyetlendim. Sizler de gönlünüzden geçirdiğiniz konuyla alakalı olarak niyetlenin, bakalım fincanımız bize bugün neler söyleyecekmiş, hep beraber dinleyelim. Şimdi arkadaşlar ben birkaç videomdur sizin iletişim aracım olan burası olduğu için birkaç bir şeyden bahsediyorum ısrarla. Çünkü e, sanıyorum taklitlerim yapılıyor. E, sanıyorum hmm, benimle alakalı e, danışan arkadaşlarıma e, sanki bir uygulamaya ben fal atıyormuşum ve oradan sizlere fal bakıyormuşum gibi e, bazı söylemler dönüyorlarmış. Sağ olsunlar beni sevenler arkadaşlar e, ve beni takip eden, sıkı takip eden arkadaşlarım da beni uyarıyorlar. E, buradan bilgi vermek istiyorum. Yani hani hem özelden fal baktırıp hem beni buradan takip eden arkadaşlarım, sizler konuyu biliyorsunuz aslında böyle bir şeyin gerçek olmadığını. Keza fincanı karşınıza koyuyorum ve buradaki falları yorumluyorum bildiğiniz üzere. YouTube üzerinde inanılmaz güzel yorumlar yapıyorsunuz. Ben de sizin mutlaka dediklerinizi dikkate alıyorum. bir Kasım itibariyle artık güne iki video ile devam ediyoruz. Ee, öncelikle bunu söylemek istiyorum sizlere. Ve özel fal baktırmak isteyen arkadaşlarım için de Buketle Kahve Falı Instagram hesabından bana ulaşım sağlayabiliyorsunuz. Şimdi bakalım fincanımız bize neler söylüyormuş. Şöyle yaklaştırayım. Hep beraber günün falı bize neler söylediğini dinleyelim. Şu, evet, şöyle yapar yapmaz, evet şöyle yaptığım zaman daha net gördünüz mü? Ortada, tam ortada kocaman bir göz hakim. Yüreğimizi sıkmışız. Gayet içimize attığımız bazı durumlarımız var. Hatta bunlar e, gelecekten de değil, günümüze hakim olan sıkıntılarımız da olduğunu görüyorum. Şimdi geçmişe dair böyle bir ciddi anlamda e, konuşulan, dedikodusu yapılan, bir şekilde böyle içinde e, yersiz e, iç sıkıntısı yaşayan e, bir yüreğimiz varmış gibi duruyor. Bunun nazar etkili olduğunu görüyorum. K harfi çıkmış. Böylesi bir insan çevremizde var ise yani onun negatif enerjisi bizleri olumsuz etkilemiş. Bunu söyleyebilirim size. Şimdi o güzel bir çizgi çizmişiz kendimize. Demişiz ki ben bundan sonra kafama takmayacağım. Yani burada biriyle beraber karşılıklı bir konuşma görüyorum. Alınan bir haberin mal üzerine olduğu ve buna kafayı taktığımız şeklinde çıkmış. Yani geçmiş biraz daha stabilmiş gibi. Yani mevcut dertlerimiz de aynı devam eder. Yani mutluluğumuz da aynı devam ediyor şekilde çıkmış. Asıl şöyle bayağı içimizi sıkan bazı durumlar var ve şu an şu göz tamamen şu konuşmanızla alakalı. Şimdi bir kere e, biri var karşınızda ve aslında pek gitmesini istemediğiniz bir insan. Karşılıklı konuşuyorsunuz. O insan sizinle konuşuyor ama onun arkasında sanki bir daha var. Yani sizin konuşmuş olduğunuz insan aslında tek değil. Birilerinden akıl alıyor, birileri onu yönlendiriyor, yönetiyor gibi. Siz de ve çaresiz hem o insandan veda etmek istemeyen hem de onun o halini sevmeyen bir şekilde bu konuları konuştuğunuzu görüyorum. Niye böyle olduğunuzu irdelediğinizi görüyorum.
Ee, bununla alakalı iki kişi konuşmuşsunuz. Size ciddi anlamda destekte bulunan bir kişi bu. Ee, hatta şöyle ki e, sanki böyle anne babanız bu sizin. Babanız da desteğiniz ama anneniz daha hakim olaylara gibi görüyorum. Böyle iki kişi destekçi olan ama biri daha hakim çıkmış. Şimdi burada kademe kademe konuşmalarınız var arkadaşlar. Baştan bir iki kişi konuşacaksınız. Sonra üçüncü kişi de dahil olacak. Dördüncü kişi sadece dinleyecek şeklinde kademe kademe bir yüzleşme ortamınız hakim. Ee, burada yine böyle şimdi şurada <laughs> hani bariz ortada kaldığınızı görüyorum. Yani bir insan ve ailenizmiş gibi ortada kaldığınız kişi. Üç kişi arkanızda kalmış. Ee, şöyle hani atıyorum şimdi örnek veriyorum yani. Ee, anneniz var arkanızda. Anneniz destekleyen bir üç kişi var onun arkasında. Siz de sevdiğiniz kişiye bakıyorsunuz. Yani bizzat burada ailesi ile sevdiği kişi arasında kalan bir hikaye çıkıyor burada. Şimdi ben bunu sevdiği kişi olarak değerlendiriyorum ama o arkadaşınla görüşmeyeceksin diyen bir çevre olabilir. Ee, ortağınızla sizi onaylamayan bir hane olabilir. Yani sevdik, sevdiceğimiz işte hani sevgilimiz, o bizim eşimiz gibi illa böyle gönül bağı ol, olacak diye yorumlamaya gerek olmayabilir. Herkes kendi hayatına göre değerlendirsin bu durumu. Şimdi burada üç kişi bir, ya daha doğrusu şöyle bir kişiyle karşılıklı konuşmanız var. O kadar eminsiniz ki maddi gücü kendinize almışsınız. Arkanızdan desteğinizi almışsınız. Bu insana bir yerde hesap soruyorsunuz. Sen ne yapıyorsun, nasıl yapıyorsun der gibi çıkmışsınız. Ama kendinizden çok eminsiniz. Haklı olduğunuz bir konuda hesap sorduğunuzu görüyorum. E, sizi de destekleyen sen konuş ben her şartta arkandayım der gibi birinden de destek aldığınız çıkmış. Şimdi arkadaşlar bir yola gideceksiniz ki daha doğrusu bu karşınızdaki insanın gitmeyi düşündüğü bir yolmuş gibi ikilem yaşamış. Bu insan bir tarafı sizdeyken bir tarafı da yola gitmiş gibi. Yola giderse iki kişi konuşması var orada. Yani ben bu yola gideceğim, bu iki kişiyle konuşacağım, halledip ondan sonra sana net konuşabilirim de diyebilir buradaki insan. Ya da sizinle bizzat konuşurken aslında aklı bildiğiniz yol aşırı olan iki kişi de de olabilir. Bir şekilde konuştuğunuz kişinin bir ayak bağı var. Bu da bir yol mesafesi çıkmış. Orada da bekleyen iki kişi var. Yani konuştuğunuz kişi sizi destekliyor. Arkanızdan bir kişi evet ama örnek vereceğim yine evlidir. Ee, zorunlu bir evliliği vardır. Eşi ve çocuğudur. O gitmesi gerektiği, mecbur kaldığı ayak bağı olarak gördüğüm yer belki de karşınızdaki insanın mecburi olduğu bir yerdir. Oysa ki sizinle beraber çok da karşılıklı net yani size karşı duyguların var olduğunu görüyorum.
Ee, şimdi bir karar almak istiyorsunuz, bir yola gitmek istiyorsunuz. Yani şu süreci bir aşarsanız ki bu süreçte gördüğüm net ee, hani aile vetosu, e, ikilemde kalan insanlarla netlik istiyorsunuz. Bu ara bir şeyler havada kalmış. Netlik isteme e, sıkıntısı yaşadığınızı görüyorum. Bir yola gidilecek ama temiz. Sonrasında çok daha aydınlık bir durumda olduğunuzu görebiliyorum. Şu süreci üç ay içerisinde sıkıntı yaşayacağınızı göstermiş. üç ay sonrasında bir yola gidiliyor hele. Ondan sonrası çok daha ferah. Yani bir dört ay sonranıza gidilecek olan yol sizin sizin için aslında çok e, hayırlı ve iyi olacak gibi göstermiş. Yani işinizde şu an bir stabillik var. E, çalışıyorsanız devam ediyorsunuz. Çalışmıyorsanız hala iş bulamadığınız bir süre. Sonrasında bir yükselme yaşayacaksınız. Net orada size gelecek bir para görüyorum. Bu para ciddi toplu bir para gibi. Yani çıkışınızı alırsınız, e, tazminatınızı alırsınız, mevkiye yükseltir maaşınızı alırsınız, emeklilerinizi alırsınız. Bir şekilde size gelecek işinizle bağlantılı bir paranız var. Sonrasında üç kişi bir yere gidiyorsunuz. Siz de onların yanına gidiyorsunuz. Hatta dördüncü kişi olacak. Güzel bir topluluk var burada. Yani sanki buradaki iş olayını kutlar mısınız? Ya da buradaki mevkiyi aldığınız paradan dolayı böyle üç dört kişinin temiz bir yere çıkışı mıdır bu? Onu artık herkes kendi hayatına göre değerlendirsin dediğim gibi. Şimdi burada karşılıklı bir çift görüyorum. Bu çift bir paranın üzerine çıkmış. Bu çiftin beraberliğinden dolayı alaşağı olmuş bir insan var. Burada da sizi destekleyen bir insan çıkmış. Ve sizin hayaliniz ve daha doğrusu sizi de destekleyenin hayali burada iki kişi hatta üçüncü kişi olsunlar, bunlar yuvalarını kursunlar der gibi destekleyen bir insan var yanınızda gördüğüm. Siz de zaten aslında olayın bir yani hayatınızda kimse yoksa ya da evliyseniz yaşanılan sıkıntılarınızı geride bıraktığınızı önümüzdeki süreçte beş ay sonrasıdır. Tabak bize gelecekten bir şeyler söyler. Bir beş ay sonranız, bir altı ay sonranız ya rutine biniyor artık eş olanlar, evli olanlar toparlıyorlar kendilerini ve arkadan da aldıkları bir kişinin desteğiyle üç kişilik bir yuva olarak devam ediyorlar yani düzenlerini. Eğer ki bekarsanız ve hayatınızda kimse yoksa bir altı ay sonrasındaki zamanda çok ciddi bir kısmetinizin olduğunu, hatta beraber güzel mal sahibi olduğunuzu görüyorum. Yani ciddiyete ilerleyecek bir ilişkiniz kapıda olabilir. Bilginiz olsun. Gayet temiz çıkan bir hane. Etrafınızı şöyle bir sarıp sarmalamışsınız. Ben işime gider, işimi gücümü yaparım. Sonra da evime gelir, düzenimi kurarım. Yani kimsenin aşında, işinde, aşkında gözüm yok diyen bir karakter burada çizilen. E, güzel de bir, burada hatta bir harf mi o, bir balık gibi de güzel bir oluşum var burada.
R A harfleri gibi sanki. O insanın da böyle desteği ve bir size fırsatı varmış. Küçük bir para gelecekmiş gibi. Onun dışında bereketli ve huzurlu bir hane oluyor ama önümüzdeki üç ay sıkıntılı olsa da bugünleri geride bırakacağınızı müjdeleyen bir fal arkadaşlar. Açıkçası bugün de görebildiklerim bu yönde. Bu fal bana bunları söyledi. Ben de elimden geldiğince sizlere aktarmaya çalıştım. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. YouTube'da o kadar güzel yorumlar yapıyorsunuz ki her birini mutlaka okuyorum. Tüm eleştirilerinizi dikkate alıyorum. Ee, ben mutlaka bir Kasım itibariyle günde iki video olarak yolumuza devam ediyor olacağız arkadaşlar. Destekleriniz, yani destekleriniz için çok teşekkür ederim. Şimdi başıma talihsiz bazı durumlar geliyorlar. Israrla birileri sanki bir uygulamaya fal gönderip sonra sizlere yorumluyormuşum gibi lanse etmeye çalışıyor. Ya da isim benzerliğini özellikle karıştırılabilecek isimler kullanılarak çeşitli mecralarda kullanıldığını gördüm. Beni de uyaran sizler oldunuz. Aranızdaki arkadaşlarım, destekleyen arkadaşlarım, Buket Hanım biliyor musunuz böyle bir durum var diye beni uyardılar. Ee, yani taklitlerim yapılıyor. Bunu artık bilmenizi istiyorum sizin de. Ee, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir kere benim hayat felsefem herkes gönlünün ekmeğini yemeli. E, dolayısıyla bu beni taklit eden ve bir şekilde önüme taş koymaya çalışan arkadaşlarım adına da temennim gönlünün ekmeğini yemesi olabilir sadece. Onun dışında sağlık olsun yeter ki şu süreci bir aşarsak eğer hep beraber dünyaca e, su yolunu mutlaka bulacaktır. E, güzel söyledim, her şey en kısa zamanda sizlerin olsun inşallah. Bir sonraki videomda görüşmek üzere arkadaşlar. Dinlediğiniz için çok teşekkürler. Hoşça kalın.